BENGÜTÜRK ekranlarına hoş geldiniz efendim. Sektör Analiz'le karşınızdayız. Sektör Analiz'de bugün e, dijital oyun sektörünü konuşacağız. Tüm dünya teknolojinin gelişimine paralel olarak eğlence anlayışı değişim ve dönüşümden geçiyor. Bilgisayar, internet, akıllı mobil cihaz teknolojilerindeki bu gelişmeler dijital oyun sektörünün gelişimini de sürekli ve sürekli hızlandırdı. Türkiye'deki dijital oyun sektörüne değineceğiz şimdi. Hızla büyüyen ve dünyaya yayılan bir sektör bu. Türk mobil oyun e, sektörü dünyanın da ilgisini çekiyor. Ee, örneğin e, Angry Birds oyununun e, yapımcısı Finlandiyalı mobil oyun devi satın almaya karar verdi. Türkiye'deki ve dünyadaki dijital oyun sektörünü konuşalım şimdi. Konuğum dijital iletişim uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık'la. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hemen başlayalım e, hocam. Türkiye'de e, Türkiye dijital oyun sektöründe ne aşamada şu anda?
Şimdi <clears throat> tabii özellikle özellikle yeni tip koronavirüs yani kovid on dokuz salgının etkisiyle bir önceki yıla kıyasla yüzde yirmi dokuz bir büyümenin var olduğunu görüyoruz, şahit oluyoruz ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu da özellikle salgın süreciyle büyüyen ve gelişen oyun sektörüne yönelik bir e, güvenli internet merkezi tarafından hazırlanan iki bin yirmi dijital oyunlar raporunu yayınlamıştı. Bu rapora göre de özellikle iki bin yirmi yılına damgasını vuran salgın e, dünyada zorunlu bir şekilde dijitale dönüşüm başlattı.
Hı hı.
Zaten Bengütürk'te yaptığımız yayınlarda bunları hep konuşuyoruz bir şekilde. Ve dijital oyun sektörü her geçen gün büyüyor ve rakamlar da zaten bize bunu gösteriyor. Yani bu aslında e, bu sektörü analiz ettiğimizde gerçekten diğer sektörlere oranla çok can alıcı bir büyümenin var olduğuna şahidiz. Bir kere bunun altını çizmemiz gerekir ve pazarın iki yüz doksan beş milyar doları aşması tahmin ediliyor. Bu da dikkat çekici bir rakam. Ee, özellikle iki bin yirmi yılında kovid on dokuz salgının etkisiyle küresel ölçekte yüzde dokuz nokta üçlük bir artış yaşandı. Ee, ve yüz elli dokuz milyar dolara ulaştı bu sektör. Pazarın iki bin yirmi altı yılına kadar da iki yüz doksan beş milyar doları aşması tahmin ediliyor. Dikkat çekici istatistikler bunlar. Dijital oyun endüstrisi salgın döneminde en büyük artışı mobil oyunlarla birlikte yaşadı ve bu oyunlarla iki bin yirmide yetmiş yedi nokta iki milyar dolar gelir elde edildi. Dikkat çekici bir diğer istatistik daha sizinle paylaştık. Tabii Türkiye'de dijital oyun sektörü, sizin sorunuza gelecek olursak, Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi yılında da büyümeye devam etti. Salgının etkisiyle birlikte mobil oyun sektöründe hızlı bir artış yaşanmaya başladı ve bir önceki yıla kıyasla yüzde yirmi dokuzluk bir büyümenin var olduğunu gördük. Bu büyüme hakikaten diğer sektörlere oranla çok ciddi. Çünkü diğer sektörler pandemiden olumsuz bir şekilde etkilendi ama oyun sektörü tam tersi bu süreçten karlı çıktı diyebiliriz.
Evet.
Türk oyunlarına, Türk oyunlarına ilgi de az önce de söylediğiniz İzmir merkezli bir şirketin Finlandiyalı bir büyük bir oyun sektörü tarafından, oyun şirketi tarafından satın alındığını söylediniz. Türk oyunlarının dünya ortalamasına göre iki kat daha fazla ilgi gördüğünü görüyoruz ve indirilme sayılarını incelediğimizde de ortalama yedi yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş kişiyi bulduğunu görüyoruz Türkiye'de oyun indirimi noktasında ve oyun geliştirici şirket sayısının da iki yüz otuz dokuza yükseldiği yine bu rapor içerisinde kendine yer bulmuş durumda ve geçen yıl Türkiye'de yetişkinlerin ortalama yüzde yetmiş dokuzunun mobil oyun oynadığı, bunun yüzde seksen bir nokta yedisinin kadın, yüzde yetmiş altı buçuğunun da erkek olduğu yine istatistikler arasında kendine yer buldu. Salgından dolayı insanların evlerine kapanması insanların mobil oyunlara ilgi göstermesini sağladı ve günde ortalama dört saatten fazla mobil oyunla vakit geçirdik. iki bin yirmi yılının istatistiklerine baktığımızda e, özellikle dijital oyun alanında da Türkiye'de çok farklı bilinçlendirme çalışmalarının da yapıldığını görüyoruz. Bunların da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu tabii ki e, bu rapor dışında da yine e, hazırlanan raporlar söz konusu. Türkiye oyun sektörü raporuna e, baktığımızda e, tabii e-spor da e, bugün giderek yaygınlaşmaya başladı.
Evet.
E, çok sektörde olduğu gibi bu alana yatırımların arttığını görüyoruz. Türkiye'de oyun sektöründe adının sıkça duyulduğunu görüyoruz. Özellikle işte Peak Games ve Rolling Games'in biliyorsunuz Zynga tarafından bir nokta sekiz milyar dolar ve yüz altmış sekiz milyon dolar ile satın alınması söz konusuydu.
Hı hı.
Yine yılın en önemli gelişmeleri arasında yer aldı. iki bin yirminin dokuz aylık döneminde oyun sektöründe gerçekleşen hisse satış işlemleri de yaklaşık iki milyar dolarlık bir hacim yaratmış oldu. Tüm bu gelişmeler oyun sektörünü en fazla yatırım alan sektör konumuna taşıdı geçtiğimiz yıl itibariyle. Ayrıca Türkiye dünya oyun pazarındaki yerini on sekizinci sıraya kadar yükseltti Tuğba Hanım. Bu da gerçekten bizler için önemli. Yani geleceğin artık Türkiye'de geleceğin oyun sektöründe olduğunu ifade etsek herhalde yanlış olmayacak.
Hı hı.
Yani tabii şunu da söylememiz lazım. E, hyper, hyper casual dediğimiz oyunlar yeni oyuncular için trend oldu. İşte hardcore oyunlar bir önceki sene olduğu gibi işte Battle Royale, e, F P S strateji oyunları daha çok tercih edildi.
Hı hı.
Her kitlenin seveceği türden oyunları gördük bu dönem içerisinde. Offline oyunların da çok oynandığını gördük. Dünyada oyun sektörünün büyüme oranına baktığımızda, e, özellikle, e, iki bin yirmi yılında pandeminin etkisiyle dokuz nokta üç büyüme yaşandı ve yüz elli dokuz milyar dolara ulaştı oyun sektörü. Bu büyüme tabii Türkiye'de de etkisini hissettirdi ve geçtiğimiz yıl özellikle otuz iki milyon olan oyuncu sayısı iki bin yirmi yılı itibariyle otuz altı yükseldi ve tabii ki sekiz yüz otuz milyon dolar olan toplam hasılat elli milyon dolarlık bir artışla sekiz yüz seksen milyon dolara kadar da yükseldi.
Hı hı.
Oyun sektörü pazarının
Peki bu sektörün geleceğini nasıl görüyorsunuz Türkiye'de?
<laughs> Türkiye'de özellikle oyun oynama sürelerinin artışı, birçok yatırımcının burayı tercih etmesi, hatta insanların daha çok, e, macera ve aksiyon oyunlarına ilgi göstermesi tabii Türk yayıncılarının da ön plana çıkmasını sağladı.
Hı hı.
Türkiye'de bu büyüyen ve gelişen bir trend olduğunu söyleyebilir. Dünya açısından baktığımızda da son derece önemli. Ben, e, Türkiye'de oyun, e, pazarının yerini özellikle geçtiğimiz yıllardaki istatistiklere baktığımızda mesela iki bin on yedi yılında yedi yüz elli milyon dolardı, iki bin on sekiz yılında sekiz yüz yetmiş sekiz milyon dolardı, iki bin on dokuz yılına baktığımızda yanlış hatırlamıyorsam bir milyar do- dolar civarına kadar çıktı, e, Tuğba Hanım ve, e, özellikle, e, yaş gruplarına da baktığımızda mesela, e, yirmi beş ila otuz dört yaş aralığında yüzde otuz beşin, e, mobil oyunları tercih ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz ile otuz beş kırk dört yaş, yani yaş farkı da aslında söz konusu. Her yaştan, e, bireyin oyunlara ilgi gösterdiğini, e, ifade etmek mümkün.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Ben şöyle söyleyeyim. Bu büyümenin her geçen gün giderek artacağını tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'de özellikle dijital oyun pazarına olan yatırımların artması olumlu sonuçlar vermeye başladı. Birçok şirket de bunun farkında. Dijital alanda faaliyet gösteren şirketler de, e, yavaş yavaş yeni yeni de olsa oyun sektörüne girmeye başladılar. Çünkü gerçekten burada keşfedilmemiş büyük bir pasta var. Şirketler tabii ki bu büyük pastadan kendilerine pay çıkarmak istiyorlar.
Hı hı.
Dünyada da artık Türkiye'deki oyun sektörü ismini duyurdu. Bunun da tabii ki çok büyük bir etkisi var. Yani Türkiye'de artık oyun sektörünün bir ismi var. Türkiye oyun sektörüne bir marka haline gelmeye başladı. Oyun üretenler, geliştiriciler bireysel olarak değil, firma bazlı bir şekilde satın alınıyorlar. İşte son sizin de verdiğiniz örnek zaten ortada. Ben gelecek yıllarda, e, bir so-, bu sektörden çok daha fazla insanın ekmek kazanacağını düşünüyorum. Hatta şunun da altını çizelim Tuğba Hanım. Şimdi biliyorsunuz bu dönem içerisinde üniversitedeki üniversite tercihini yapacak arkadaşlarımız da, genç kardeşlerimiz de tercihlerini gerçekleştiriyorlar. Ben bu sene dijital oyun tasarımı bölümlerinde ciddi oranda bir patlama yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla ihtiyaç var. E, oyun sadece eğlence ve boş vakit geçirme aracı olmaktan çıktı.
Hı hı.
Artık bir eğitim aracı haline gelmeye başladı. Biliyorsunuz eğitici oyunların da varlığı, işte kelimeleri öğreten, harfleri öğreten, sayıları öğreten, konuları öğreten oyunların da var olduğunu görüyoruz. Bu sektörü baştan aşağı değerlendirdiğinizde, irdelediğinizde, e, bu büyüme ve ivmeyi de ön plana aldığınızda Türkiye'nin oyun sektöründe, dijital oyun sektöründe önünün çok açık olduğunu tahmin ediyorum ve gelecek yıllarda da bu artışın, bu hızlı ivmenin süreceğini tahmin ediyorum ve ciddi anlamda e, yine bu alanda ön plana çıkan ülkeler arasında Türkiye'nin de var olacağını ve hatta biraz belki iddialı görebilir e, izleyicilerimiz ama Türkiye'nin oyun pazarında ilk beşte yer alacağını düşünenlerden biriyim. Gerçekten ciddi anlamda emek veriliyor. Çok iyi oyunlar üretiliyor. Dünya bunun farkında. Dolayısıyla da bu e, güçten tabii ki faydalanmak istiyorlar. O yüzden Türkiye'deki oyun geliştiricilerine olan ilgi her geçen gün arttı ve belki ilerleyen günlerde farklı şirketlerin de yine büyük oyun geliştiricisi firmalar tarafından satın alınacağını söylesek yanlış olmayacak.
Hı hı. Şimdi sadece oyun ve oyuncular değil, bir de bunları e, canlı yayında verebilmek için yeni yeni platformlar türedi. Bu konuda neler söylersiniz?
Ya. Tabii şimdi şöyle söyleyelim, artık oyun bireysel olmaktan çıkmaya başladı. Çünkü artık oyunlar her yaştan, her kesimden bireyin ilgisini görmeye başladı. Aynı şekilde insanlar da, örnek verelim, işte aşamalar geçemezken ya da işte ne bileyim bir sonraki tura giremezken bunların nasıl yapılacağı, stratejilerin nasıl belirlenmesi gerektiğini internet ortamındaki online platformlardan izliyorlar, takip ediyorlar.
Hı hı.
Ve işte dediğim gibi son dönemlerde Twitch'in bu alanda giderek yaygınlaştığını görüyoruz. Özellikle e-spor alanında.
Evet.
Bunlar artık bir, e, nasıl diyeyim size, profesyonel bir iş haline almaya başladı.
Ve burada bağışlar yapılıyor ve para kazanılıyor.
Yani bildiğiniz kesinlikle. Yani hani hatırlar mısınız Tuğba Hanım, geçmişte müzisyenleri desteklemek için belli fonlar aktarılırdı ya da vatandaşlardan destekler toplanırdı. Şimdi de hani ben bu oyunu oynuyorum, League of Legends mesela, örnek verelim.
Hı hı.
Ben bu oyunu oynuyorum, başarılı da oynuyorum. Sizler de bağış yaparak beni destekleyebilir ve e, kendinizi izleme keyfine ulaşabilirsiniz. Şimdi tabii Tuğba Hanım, burada şunu da ifade etmemiz lazım.
Televizyon yayıncılığındaki dönüşümden de biraz bahsetmemiz lazım.
Hı hı.
Geçmişte mesela baktığınızda e, belki e, çok yaşı küçük olan izleyicilerimiz, e, büyük olan izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. İşte Super Mario gibi, Hugo gibi oyunlar vardı.
Hı hı.
Bunlar telefonlar aracılığıyla oynanırdı ve bu dönemde insanlar televizyon aracılığıyla oyun izleme keyfine ulaşırlardı. Yani yarışmacılar telefonlarıyla bağlanır, işte telefonların tuşlarıyla sağ sol, işte zıplama e, ya da işte eğilme gibi e, komutları gerçekleştirirlerdi. O dönemden bu döneme değinen süre zarfında şunu gördük. İzleme eylemimiz hala devam etmeye başlıyor. Ha, şimdi televizyon bıraktı, nereye yerini bıraktı? Bilgisayara bıraktı. Artık ya da akıllı telefonlara ya da tabletlere bıraktı.
Hı hı.
İzleme eylemi hala devam ediyor. Oyuncular aynı şekilde devam ediyor ama biraz daha e, bireyselleşme ön plana çıkmaya başladı ve insanlar ben bu oyunu güzel oynuyorum, ben bu oyunda başarılıyım, o zaman beni insanlar destekleyebilir ve ben de daha fazla oyuna vakit ayırabiliyorum diyorlar.
Hı hı.
Yani artık Tuğba Hanım, geçmişteki gibi e, işte bir saat iki saat oyuna vakit ayıranlar gitti. Artık profesyonel anlamda bu işlemi gerçekleştiren, hatta bir meslek sahibi olan kişiler ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
E-spor oyuncuları. Şimdi e-spor sadece Türkiye'de değil, dünyada da aslında çok önemli bir noktaya ulaşmaya başladı. Hatta büyük spor kulüpleri bu alanda kendi takımlarını oluşturmaya, kurmaya başladılar ve ciddi oranda da transferler gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Yani bu oyuncuları bir nevi hani scout ekipleri vardır Tuğba Hanım. Bunlar Anadolu'ya giderler ya da işte ne bileyim Afrika ülkelerine giderler, işte Güney Amerika'ya giderler. Burada oyuncu izlerler. Yani işte ne bileyim futbolu uygun mu, ayaklarına hakim mi, çalım nasıl atabiliyor, dribbling nasıl atabiliyor?
Hı hı.
Geçmişte ya da günümüzde o scout ekipleri bunları gerçekleştirirken artık şimdi e-spor oyuncularının scout ekipleri de bu oyunlar işte Twitch'te ya da kendi kanallarında işte YouTube'da açmış oldukları o canlı yayınları izliyorlar ve evet bu bizim takımımıza uygun, bu bizim ekibimizde yer alabilir ya da işte bu bizim için yaramaz vesaire diyorlar ve böylelikle ciddi transfer ücretleriyle bu e-spor oyuncularını büyük spor kulüpleri transfer edebiliyorlar. Dolayısıyla Tuğba Hanım aslında dijital dünya geliştikçe, dijital dünyada bir dönüşüm var olmaya başladıkça stratejiler de değişmeye, yeni iş kolları ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
İşte biz Türkiye olarak bu sürecin neresindeyiz? Yani bu alanda, dijital alanda gerekli yatırımları yapabiliyor muyuz? Bu alanda kendimizi geliştirebilir miyiz? Biraz bunları düşünmemiz, sorgulamamız ve planlamamız gerekiyor. Aksi takdirde dünyada var olan bu dijital pazar e, giderek büyümeye başlayacak ve biz bu pazarda Türkiye olarak payımızı alamayacağız. Ama şu an baktığımızda özellikle e-spor alanında da dünyanın sayılı ülkeleri arasına girmeye başladık.
Hı hı.
Ancak belki burada velileri ve ebeveynleri biraz bir bilgi vermemiz gerekiyor. Yani şimdi tabii herkes, anneler babalar da e, insan işte yavrularının, evlatlarının okumasını, üniversiteye gitmesini vesaire istiyorlar ama e, şunu da unutmamamız lazım. Eğitimle birlikte artık e-spor gibi e, diğer işte oyunlarda yer alacak kişilerin de yetişmesi Türkiye açısından son derece önemli. Çünkü ülkeler arası turnuvalar ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Ülkeler arası turnuvalarda, e-spor turnuvalarında Türkiye temsil ediliyor. Yani artık bir futbol gibi, bir basketbol gibi, bir judo gibi, bir tekvando gibi.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan da destekliyor bizzat e-sporcuları.
Yani kesinlikle e, arada ben onlarla da e, görüşüldüğünü görüyorum. Yani onlarla birlikte bir araya geliniyor, e, ihtiyaçları, eksikleri konuşuluyor Tuğba Hanım.
Hı hı.
Türkiye açısından da önemli diye düşünüyorum ben. Çünkü e, gelecek yıllarda e, e-spor pazarının da ciddi oranda büyüyeceği ve yaygınlaşacağı, işte biz de Türkiye olarak buralarda kendimize yer bulabilirsek ciddi anlamda e, yetişecek personelin, gücün e, bu alanda kalifiye elemanın bu anlamda çok fayda sağlayacağını düşünenlerden biriyim. Onların da profesyonel bir sporcudan farkı yok aslına bakarsanız. Onlar da işte üç büyük spor kulüplerinin de mesela e, biliyorsunuz e, e-spor takımları oluşmaya başladı. Onlar turnuva yapıyorlar. Sadece Türkiye'deki takımlarla değil, dünyadaki takımlarla yapıyorlar.
Hı hı.
Pandemi öncesinde hatırlayacak olursanız büyük gösteri alanlarında, gösteri merkezlerinde e-spor turnuvaları düzenleniyordu. Ama pandemi biraz e, sekteye uğrattı toplu e, işte oyuncuları. Ama yine de bireysel olarak e, bunların devam ettiğini söyleyebilmek mümkün.
Evet.
Bilmiyorum Tuğba Hanım, ben olumlu karşılıyorum e, e-spor e, alanını ve dijital oyun sektörüne yapılacak yatırımları. Zira gelecek burada. E, geleceği de bir şekilde yakalamamız gerekiyor efendim. Her şey, her mesleğe ihtiyaç var. Bu mesleklerden bir tanesi gelecekte e-spor olacak.
Evet. Peki hocam, şimdi dijital çağ diyoruz, dijital dönüşüm diyoruz. Pandemi dönemiyle de e, tabii bizim dijitalleşmemiz daha çok hızlandı. E, yeni yeni terimler de girdi böylelikle hayatımıza.
Evet.
Mesela e, yeni sendromlar diyebiliriz. Dijital medya hayatımızın merkezinde artık, böylelikle de mesela dijital hastalıklar oluştu. Bu da yeni bir terim.
Evet.
E, bu terimlerin arasında dijital yorgunluk sendromu var. Mesela nedir bu dijital hastalıklar?
Şimdi tabii e, dijital yorgunluktan başlayalım isterseniz sizin de dediğim gibi.
Buyurun.
Şimdi Tuğba Hanım, e, sosyal medyada, dijital medyada çok hızlı bir bilgi akışı var ve sürekli bilgi bombardımanına maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Örnek vermek gerekirse Amerika'daki sıradan bir e, birinin markette yaşadığı sinir bozucu bir olaya öfkelendiği ve buna tepki göstermek için sosyal medyada paylaşım yaptığını görüyoruz. Ve dolayısıyla sürekli ya da işte ne bileyim bir arkadaşınız e, yemek yemeye gitmiş, bir arkadaşınız sinemaya gitmiş, bir arkadaşınız ormanda koşuya gitmiş ve sürekli olarak bu olaylarla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Hı hı.
Bu paylaşımlarla karşı karşıya ve dolayısıyla bu da sizde aşırı bir haber ve bilgi bombardımanına maruz kalmanıza sebebiyet veriyor. Bu tabii ki zihninizi yormaya başlıyor ve bu e, sürekli zihninizde bu tarz gereksiz e, haberlerin, gereksiz bilgilerin dolaşması ister istemez sizde dijital yorgunluk ortaya çıkarmaya sebebiyet veriyor.
Ve bilgi obezliği.
Evet, kesinlikle yani. Ya da işte Google etkisi var. Şimdi ne yapıyoruz?
Hı hı.
Dijital çağda her şeyi nasıl olsa Google'dan buluruz diyoruz. Yani çoğumuz bir araştırmayı buradan yapıyoruz.
Evet.
Oysa e, Google'da her bilgi doğru demek değil. Ama insanlar ne yapıyorlar? Ya nasıl olsa Google her şeyi bilir. Google'da her şey var diyor ve bu da bizim e, zihnimizi, hafızamızı, beynimizi kullanmamamıza sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bu da tabii ki Google etkisi olarak karşımıza çıkıyor. E, az önce de söyledim. Sürekli olarak bilgi bombardımana maruz kalıyoruz. Doğru bilgi, yanlış bilgi. Sabah uyanıyoruz. Sosyal medyada farklı bir gündem var. Televizyonda farklı bir gündem var. İnternette farklı bir gündem var. E, bu da ne sağlıyor? Oradan bilgi al, oradan bilgi al, oradan bilgi al.
Hı hı.
Bu da bilgi obezitesine sebebiyet veriyor.
Evet hocam.
Bunu ya da siberkondriya, internet ortamında hastalık arama. Bir bakıyorsunuz başınız ağrıyor.
Evet hocam.
Başınız ağrıdığı için interneti araştırıyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz Tuğba Hanım? Siz neredeyse böyle kansere kadar bilgilere ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla
Hocam son dakika içerisindeyiz. Toparlayabilirseniz çok sevinirim.
e, tabii dolayısıyla bu dönem içerisinde e, dijital mecraları kullanacağız ama buradaki e, bilgilerin doğruluğunu, yanlışlığını teyit etmeden bunları kullanmamız son derece önemli.
Hı hı.
Tabii ki dijital detoks bu dönem içerisinde biraz dijital dünyadan elimizi ayağımızı çekmek, kendimizi dinlemek, ruhumuzu dinlemek çok önemli ve akıllı telefon orucu da önemli. Çünkü nomofobi çağımızın hastalığı. Telefon sabahtan akşama kadar elimizden düşmüyor. Biraz kafayı dinlemek ruhsal anlamda e, depresyon ve panik ataklarla mücadele noktasında etkili olacak. O yüzden biz de tabii ki bu alanda çalışan akademisyenler olarak e, değerli izleyicilerimize dijital detoks yapmalarını, en azından birkaç saatte olsa telefonları bir kenara bırakmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar efendim. Hoşça kalın.
Teşekkürler hocam. Evet efendim, tüm dünya teknolojinin girişimine e, paralel bir şekilde dijital dönüşüme ayak uydurmaya çalışıyor. Dijital oyunları konuştuk. E, lügatımıza yeni giren terimler var. E, dijital hastalıklar, bunlar nedir, ne değildir, tedavileri nelerdir, bunları konuştuk. E, dijital e, iletişim uzmanı e, doçent doktor Ali Murat Kırık'la çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ve bize ayrılan süre, sürenin sonuna geldik değerli izleyenler. Hoşçakalın.